Gözler kalbin aynasıdır derler. Doğrudur, çünkü gözün gördüğü kalbe işler. Kalpte olana göz meyleder. Bir ortama girildiğinde kalbinde maddiyat olan kişi ilk olarak ortamdaki zenginliği görür. Kalbinde evlilik olan evlenilecek kişileri görür. Kalbi kararmışlar ise ilk olarak haramı görür. Esas mesele buradan sonra başlıyor. Görmek ve bakmak. Görmek gayri ihtiyari olur. Fakat bakmak bilinçlidir. Haram nazar nedir? Neden kaynaklanır ve gözlerimize hakim olabilmek için neler yapabiliriz? İçeriğin kalan kısmında bu sorulara yanıt arayacağız. Nasıl ki bir kameranın kullanım kılavuzunda güneşe doğrudan tutmayın, nemden, sıcaktan koruyun gibisinden kurallar varsa, insanın yaratıcısı da bir bakıma kullanım kılavuzu sayılan Kur'an-ı Kerim'de yapılıp yapılmaması gereken hususları anlatır. Erkek ve kadınlar için namahremi görmek değil, onlara bakmak haramdır. Şehvetle bakmak ise daha mühim bir günahtır. Örneğin bir kadının saçları erkeğe haramdır. Saçlarına veya bedenine bakmak haram nazardır. Burada kısaca etimolojik bilgi verelim. Nazar, nazar etmek, nezaret, münazara, Osmanlı'daki nazırlıklar yani bugünkü bakanlıklar hep Arapçadaki nazar kökünden gelir. Kelimenin kökü bakmak, düşünmek manasındadır. Bir de güzele bakmak sevaptır diye yanlışa kaymış bir söz vardır ki aslı şöyledir: güzel bakmak sevaptır. Haram nazar gafletten ve iman zaafından kaynaklanır. Burada dünya sınavımızın temel mantığı karşımıza çıkar. Akıl ve nefis çatışması. Akıl, vahiy veya tecrübe yoluyla edindiği bilgileri uygulamaya çalışırken nefis kendini o an mutlu edecek şeyleri ister. Böylece çatışma başlar. Elbette güçlü olan kazanır. Akıl yoluyla neyin helal, neyin haram olduğunu öğrendikten sonra bazen gaflete kapılır ve tüm bunları unuturuz. Bazen de imanımızın gücü azaldığından nefsimize karşı koyamaz, haramlara meyletmiş oluruz. Bu sorunları aşabilmek için kuşlar gibi iki kanadımızı kullanmalıyız. Bunlar akıl ve iman. Haram nazar hususundaki en sert ikaz Mü'min Suresi 198. ayette geçer. Allah gözlerin hain bakışını ve kalplerin gizlediğini bilir. Bir de Nur Suresi 30. ayette vardır uyarı. Resulüm, mümin erkeklere gözlerini harama dikmemelerini, ırzlarını da korumalarını söyle. Çünkü bu kendileri için daha temiz bir davranıştır. Şüphesiz Allah onların yapmakta olduklarından haberdardır. Bakmakla görmek arasındaki farkı da yine Peygamber Efendimiz açıklamıştır. Birçok hadis kaynağında yer aldığı üzere Peygamberimiz Hazreti Ali'ye hitaben ilk bakışta sıkıntı yoktur. Çünkü o tanımak içindir. Fakat ikinci defa bakma, ondan sorumlusundur mealinde sözler buyurmuştur. Harama bakan gözler göz nimetinin şükrünü değil isyanını yapmış olur. Bu gözler tıpkı miyop gibi ahireti görme yetisini yitirir.
Haramı yani sürekli aynı karanlığı gören gözler aydınlıkları, Allah'ın nurunu ve kainattaki hikmetlerini görme yetisini yavaş yavaş yitirir. Bir süre sonra ise Deccal gibi tek gözlü olur ve sadece bu dünyayı, manasızlığı, hiçliği görmeye başlar. Haram nazar nisyan verir. Çünkü harama bakmak aklı ve kalbi yorduğundan bir uyuşukluk hali doğurur ve aklı örter. Bir de vicdan bu olayı kabul etmediğinden kişi bir an önce gördüklerini unutmaya çalışır. Bu durum alışkanlık haline dönünce de unutkanlık her şeye yayılır. Alimlerimiz harama bakma hususunda çok güzel bir öneri sunar. Gözlerinizi haramdan sakının. Çünkü harama bakınca ona ulaşma arzusu duyarsınız. Ulaşamazsanız içinizi yoksunluğun hüznü ve kederi kaplar. Ulaşmaya çalışırsanız harama sürüklenip heder olursunuz. Ulaşamadığınız halde yine de bakarsanız bu bakış kalbinizi üzer. Çünkü harama bakma gibi yanlış bir iş yaptığınızdan vicdanınız sızlar. Peygamber Efendimiz, harama bakmak iblisin oklarından zehirli bir oktur. Her kim Allah korkusundan dolayı harama bakmayı terk ederse Allah ona tadını kalbinde bulacağı bir iman lütfeder demiştir. Nefis tezkiye edilir ve kalp haramlardan arınırsa gözler haramdan tiksinir. Üstelik bu o kadar kolay olur ki insan hayret eder. Çünkü kalbinde Allah sevgisi, saygısı, korkusu bulunan bir kul harama nazar etmez. Tam aksine bundan haya eder. Gönlündeki sevgiye kötü bir şey bulaşacak diye çekinir. Gönülde Allah varsa sadece adının olması bile gönle şifa ve güç verir. Allah'ı çok anan gönüller hem haram nazar konusunda hem de dünyalık işlerinde son derece güçlü hisseder. Çok zor görünen engeller kolaylıkla aşılır. Harama alışmış gözler iman gücü ile bu sıkıntıdan kurtulur. Kalpte kalplerin asıl sahibi olan Allah'a büyük yer verilmişse haramlar o kalbe giremez. Çünkü kalp doludur. Tersi durumda ise kalpte haramlar varsa oraya Allah'ı koyamaz. Çünkü Kuddüs olan Allah temizdir. Temiz olana iştirak eder. Teşbihte hata olmaz. Kirli bir eve kimse misafir çağıramaz, misafir de gelmez zaten. Bir de insan sadece gönülden neşet olmuş değildir. İradesi de vardır. Haramı görünce ona bakmaması gerektiğini bilir ve sağlam bir irade ortaya koyarsa bunu başarmış olur. Sadece kalbi tezkiye etmek değil, iradeyi de adeta kas gibi güçlendirmek ve kalbin, gözlerin gaflete düştüğü yerde irade gücüyle toparlanmak gerekir. Son olarak da abdest ibadetine değinelim. Harama bakmak abdesti zedeler. Hem yapacağımız ibadetlerin faziletini hem de huşusunu etkiler. Abdestli olmak gözlerimize daha çok hakim olmayı gerektirir. Bir bakıma abdestin harama bakma hususunda caydırıcılığı vardır diyebiliriz. Nitekim bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz mescide gelirken bir kadına bakan sahabeden abdestini yenilemesini istemiştir. Her daim temiz kalabilmek için abdestli gezmeye kendimizi alıştırabiliriz. Hem böylece abdestteki hikmetleri de görme fırsatı elde etmiş oluruz.